Trakya Üniversitesi Balkan Araştırma Enstitüsü tarafından hazırlanan Balkan raporunda bu hafta. Sırp Cumhuriyeti Entitesi Meclisi'nde konuşan Çoviç, Sırp Cumhuriyeti'ni koruyun. Hırvat Demokratlar Birliği Partisi lideri Dragan Çoviç, Entite Meclisi'nde milletvekillerine Sırp Cumhuriyeti'ni koruyun diye hitap etti. Çoviç, sadece bir kesim ile işbirliği içerisinde olunmaması gerektiğini, herkesle iyi bir birliktelik içerisinde olunması gerektiğini belirtti. Bosna Hersek Dışişleri Bakanlığı, Ukrayna'ya seyahati bir sonraki duyuruya kadar erteleyin. Dışişleri Bakanlığı basında çıkan haberlerden yola çıkarak Ukrayna'da güvenlik durumunun günden güne kötüleşmesini ve askeri güçlerin bazı bölgelerde yoğunlaşmasını gerekçe göstererek vatandaşların bu bölgelere seyahat etmekten kaçınmalarını tavsiye etti. Smolyan Doktor Bratan Şukarev Hastanesi'nde mescit açıldı. Paşmaklı Doktor Bratan Şukarev Hastanesi bünyesinde Müslümanların bağışlarıyla hazırlanan mescidin açılışı, Bölge Müftüsü Necmi Dıbov, Hastanenin İcra Müdürü Doktor Marin Darakçiyev ve Müdür Yardımcısı Doktor Emilia Apostolova tarafından gerçekleştirildi. Bulgaristan ve Türkiye sınır bölgelerine otuz dört milyon avronun üzerinde yatırım yapacak. Bulgaristan Bölgesel Kalkınma ve Bayındırlık Bakanlığı, Avrupa Komisyonu'nun onayına sunulmadan önce kamuoyunda tartışılmak üzere yayınladığı taslakta, Interreg İ P A Sınır Ötesi İşbirliği Programı kapsamında iki bin yirmi bir iki bin yirmi yedi dönemi için Bulgaristan ve Türkiye'nin sınır bölgelerine otuz dört nokta dört milyon avronun üzerinde yatırım yapılacağı bilgisini paylaştı. İngiltere Savunma Bakanı Zagreb'te. Gündem, yeni stratejik anlaşma ve Ukrayna. İngiltere Savunma Bakanı Wallace, NATO, A B ve Birleşik Krallığın Ukrayna'nın egemenliğine saygı gösterilmesi ve Rusya'nın gerilimi azaltması gerektiği konusunda kesinlikle aynı görüşte birleştiğine dikkat çekti. Karadağ ile Sırp Ortodoks Kilisesi arasında temel anlaşma imzalanmak üzere. Sırp Ortodoks Kilisesi yayınladığı basın bildirisinde Sırp Ortodoks Kilisesi Patriği Porfiriye'nin Karadağ Başbakan Yardımcısı Dritan Abazović, Kültür ve Eğitim Bakanı Vesna Bratić ve iktidar koalisyonundaki partilerin liderleriyle bir görüşme gerçekleştirdiğini duyurdu. Görüşmede Karadağ hükümeti ile Sırp Ortodoks Kilisesi arasında imzalanması beklenen temel anlaşmanın detayları hakkında konuşuldu. Temel anlaşma, Sırp Ortodoks Kilisesi'ne bağlı olan Karadağ Metropolitliği'nin statüsünü düzenleyecek.
Kosova Özel Mahkemesi eski Başbakan Taçi'nin tutukluluk süresini uzattı. Lahey'deki Kosova Özel Mahkemesi savaş suçu işlemekle suçlanan eski Başbakan Haşim Taçi'nin tutukluluk süresinin devamına karar verdi. Taçi'nin şartlı tahliyesi için yapılan başvuru, mahkemenin ön duruşma yargıcı Nicolas Gilu tarafından kaçma ve tanıkları engelleme endişeleri öne sürülerek reddedildi. Escobar ve Lajčák'ın Kosova diyaloğu beklentileri. A B D'nin Batı Balkanlar Özel Elçisi Gabriel Escobar, ülkesinin Kosova'nın bağımsızlığını güçlü bir şekilde desteklediğini ve A B D'nin Avrupa Birliği'nin yöneteceği diyalog sürecini destekleyeceğini ifade etti. A B'nin diyalog özel temsilcisi Miroslav Lajčák da A B ve A B D'nin diyalog konusu üzerinde birlikte çalıştıklarını dile getirdi. Kardeş Kalemler'in yüz seksen ikinci sayısı Zeynel Beksaç'ın yetmişinci yaşına armağan olarak yayınlandı. Kardeş Kalemler Dergisi editörü ve Avrasya Yazarlar Birliği Başkanı Yakup Ömeroğlu, Zeynel Beksaç'ın yazıları ve yayınlarıyla Kosova ve Balkan Türklüğünü Türk dünyasına taşıdığı gibi Türkçem dergisinin sayfalarında Türk dünyasından şair ve yazarları da Balkanlara taşımış olduğunu belirtti. Kuzey Makedonya ile Yunanistan Başbakanları telefonda görüştü. İki ülke arasındaki ilişkilerin mükemmel düzeyde olduğu konusunda hemfikir olan Kuzey Makedonya Başbakanı Dimitar Kovaçevski ve Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis yaptıkları telefon görüşmesinde ortaklığın inşa edilip güçlendirilmeye devam edilmesi konusunda anlaştılar. Görüşmede ekonomi ve ticaret sektörüne vurgu yapılarak çok taraflı ikili ilişkileri ve ikili işbirliğini güçlendirmeye yönelik karşılıklı irade dile getirildi. Ortak Tarih ve Eğitim Komisyonu Eş Başkanı Profesör Doktor Dragi Georgiev, Gotse Delçev'i ortak kutlama kararının kabul edilmesinde komisyonun hiçbir rolü bulunmamaktadır. Kuzey Makedonya ile Bulgaristan arasında kurulan Ortak Tarih ve Eğitim Komisyonu'nun eş başkanı Profesör Doktor Dragi Georgiev, Gotse Delçev'in doğum günü ile ilgili olarak her iki ülke arasında ortak kutlanması kararının alınmasında Tarih Komisyonu'nun hiçbir rolü olmadığını söyledi ve kararın siyasi olduğuna işaret etti. Top Tema programına katılan Georgiev, kararı her iki hükümetin ülkelerindeki siyasi atmosferi rahatlatmaya yönelik bir iyi niyet göstergesi olarak gördüğünü belirtti. Sırbistan Başbakanı Ana Brnabić'e göre Cumhurbaşkanı Vučić'in can güvenliği Şubat ayında yapılması planlanan bir suikastten dolayı tehlikede. Sırbistan Başbakanı Ana Brnabić, iki Şubat'ta yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'e yönelik suikast ihtimalinin halen devam ettiğini ve Vučić'in hayatının tehlikede olduğunu bildirdi. Hükümet yanlısı Pink televizyonuna açıklamalarda bulunan Brnabić, Avrupa Birliği dışındaki ülkelerle bu konuda iletişim halindeyiz. Bu suikast girişimini savuşturabilmiş değiliz. Bu konuda mücadelemiz devam ediyor, dedi.
Blinken, A B D Kıbrıs ile işbirliğini derinleştirmeyi taahhüt etti. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Washington'da Güney Kıbrıs Dışişleri Bakanı Yiannis Kasoulides ile bir araya geldi. Görüşmede Ukrayna'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü destekleyen eylemlerin koordinasyonunun önemi de dahil olmak üzere bir dizi ikili ve bölgesel konu hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Yunanistan'da hükümet aleyhine verilen gensoru önergesi reddedildi. Yunanistan'da ana muhalefet partisi Syriza'nın kötü hava şartlarını iyi yönetemediği gerekçesiyle hükümet aleyhine verdiği gensoru önergesi oylamaya katılan iki yüz doksan dokuz milletvekilinin yüz elli altısının red, yüz kırk ikisinin kabul ve birinin de çekimser oy kullanması sonucunda reddedildi. Batı Trakya Türklerinin direniş günü yirmi dokuz Ocak. Batı Trakya Türk Azınlığı Danışma Kurulu Başkanı ve Gümülcine Müftüsü İbrahim Şerif, Dostluk Eşitlik Barış Partisi Genel Başkanı Çiğdem Asafoğlu ve İskeçe Türk Birliği Başkanı Ozan Ahmetoğlu Anadolu Ajansı'na yirmi dokuz Ocak gününün önemini değerlendirdi.